Geçmişte yapılan bu yanlışları ve gelinen bu noktada 14 yıldır hala tek bir çivi bile çakılmamış olması bizler için nahoş bir durumdur.
Bursa'da 2008 yılında imzaladıkları proje yılan hikayesine döndü. Esnaf ve üretici çareyi Vatan Partisi'nde aradı.
Vatan Partisi olarak gittik, müracaat ettik. Bizim beklentimiz zaten sorunumuza çözümdü. Duyuramadığımız sesimizi daha yüksek yerlere daha şiddetli bir şekilde duyurmaktı. Kendisine de huzurlarınızda Doğu Perinçek Bey'e de çok teşekkür ederim. Çok ilgilendi bizlerle.
20 meslek grubundan yaklaşık 3000 esnafımız, üreticimiz mağdur edilmiş.
14 yıl önce TOKİ, Bursa Valiliği, Bursa Büyükşehir Belediyesi ve BESOB arasında Çataltepe mevkiinde inşa edilecek Büyük Sanayi Sitesi projesine ilişkin protokol imzalandı.
Bu projeye 3000'den fazla esnaf başvuru bedellerini TOKİ ve BESOB hesaplarına ödemelerini yaparak katılmışlardır.
TOKİ tarafından inşaatı yapılacak iş yerlerinin BESOB tarafından belirlenecek üyelere satışı yapıldı.
Bu işin çeşitli davalarla yine de peşindeyiz. ÇATSANDER olarak yapılan bu devirlerin usulsüz olduğunu ve geride binlerce mağdur bıraktığını iddia ediyoruz.
2018 yılına gelindiğinde ise proje kooperatife devredildi. 2019 Ocak ayında ise müteahhit iflas etti. Altyapının %87'si yapıldı, geriye kalan %13'ü tamamlanamadı. Bursa Dokumacılar Odası Başkan Vekili Mehmet Kuş, projenin yeniden TOKİ'nin gündemine alınmasını istedi.
Yetkililerden dileğimiz bu projenin tekrar TOKİ'nin gündemine alınmasını ve Bursa esnafına yakışacak bir sanayi sitesini tesis edip hak sahipleriyle buluşturmasıdır.
Üretici ve esnafı Vatan Partisi İl Başkanı Dilek Çınar yalnız bırakmadı.
Esnafımızın Türkiye'ye faydalı olabilmek adına girdiği projeyi devlet tamamlayamıyor, bir kooperatif kurarak oraya devrediliyor.
Çınar konunun yakından takipçisi olacaklarını söyledi.
Mağdur olan Türkiye'nin üretici kesimleri. Çataltepe Sanayi Sitesi'nin bir an önce tamamlanması ve üreticiye, esnafa teslim edilmesi. TOKİ projeye başladığı gibi bitirsin. Esnafa yeri teslim etsin. Bizim tek talebimiz bu.
Vatan Partisi İl Başkanı üretici ve esnafın sesini Vatan Partisi kurultayında duyurulacaklarını açıkladı.
26 Kasım'da Ankara'da toplanacak genel kurultayımızda da Çataltepe Sanayi Sitesi'nde mağdur olan esnafımızın, üreticimizin sesini yankılandıracağız. Bursa'dan hep beraber gidelim ve burada dönen bu olayları bütün Türkiye'ye ve dünyadan gelecek temsilcilere de hatta duyuralım.